Başlıyor. Daha Mart, Nisan, Mayıs'ta başlıyor.
Bizim o zaman tam bizim bitiyor, sizin başlayacak o zaman.
Evet, aynen. 7 Mayıs'ta başlıyor.
Bura bomboş.
Araba çıkan tokiler boş.
Mu?
Yok, sizin karakol tarafı var.
Yok, burada var, benim yanımda var.
Araba çıkana doğru karşısındaki kırmızı evleri falan alabilirsin.
IGL contested.
Bir takım geliyor, ben döndüm size.
You might want to come over to us. Emergency pickup. You might want to use it to get out of here when the time comes.
Ben bunu susturdum abi. Kuruyorum.
Sayıları da var burada bak. Kur kur abicim.
Süre müre bir şey yazmadı ama.
Adam en son şeydeydi. Marketin oradaydı.
Bir çelek daha var. Yazayım da bizim adam gelsin kalsın buradan.
Tam meydana falan.
Goodbye my friend olmayalım buradan bunu.
Keşke arabanın tekerlerini alsaydık.
Biraz solo burada.
Turuncu işaretten araba gidiyor.
Markım araba.
Et yedi biri benden.
Neyse.
Bir daha yedi. Aklı gitti onun. Canını yapsın gelsin. Bir daha.
Sıkma. Mermi yiyince kaçacaksan oynamayalım.
Arabamız yok bu arada. Tek tek gelseniz servis yapalım.
Bizim adam buggy ile geldi o. O mu var sadece?
O var sadece.
Tamam, ikiniz gidin.
I'm coming here. Going south. Coming, coming, I'm coming. Going south. Atlama tuzağa.
Ben koştum. Arkadakini al abi. Sıkmayın benim, sıkmayın. Şöyle bedava. Gerçi biz şu an normal oyun atıyoruz. Tekrar geri başladık elimiz ısınsın diye de bedavalar rankta giremiyor. Normal oyun atabiliyor sadece. Ama o kadar normal oyun attık. Yine de böyle net hile diyeceğim birine denk gelmedim.
Let's go, is clear.
Birkaç iyi vuruş oldu ama
Geliyor bunlar. Bize doğru geliyor.
mermilerin üstünden geçti.
O.
Bana sıkıyor bir zannet.
Pikleyin siz. Ben açını oynayacağım.
Şöyle ufaktan safe'e doğru yürüyün de. Neydi attılar? İnmişler. Ah, bir low HP.
Güzel.
8x'de zor oluyormuş SLR. 3 kişilerden az, dikkat edin. Go. Oğlum ben kendim bile saklandım ya. Eğildim böyle.
Zelena. Bırakmayın.
Tamam.
Aynen. Üstüme baksana be.
Evet, balkonda.
Balkonda mı? Coverlayın abi, yaklaşıyorum.
Duyar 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 yapma. Cross like.
Ben seni duydu diye koştum da. Ay.
Güzel nade. Çok iyi nade. Merdivende abi. Bekle. Bekle gösterme Aykut.
Abi şu smoke'un içinde kal.
Tek yaptı.
Tamam safe'im. Gel alırsınız beni.
Seni aldım da.
Tek bu ya. Buna pushlayalım direkt beraber.
Atla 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 solda.
Bekle heal yapalım beraber oynayalım.
Nate daha düştü, dikkat edin.
Yürü gir Aykut.
Ben neredeyim bilmiyorum ki.
Kaç
Knock. Knock'ı bitirdim. Abi sıkıştırmayın beni. Bir canım var. Pushlayamam.
Gir abicim içeri.
Direkt ölmedi, dikkat edin.
Kiliselerim diğer arkadaşlar ya.
Drop shot atıyor bir de.
Abi sağlı gelseniz benden.
Arkada mavideler.
Eve girdi şuraya.
Biri de evin solundan çıkacak. Karşılayacağım abi önlerinde bunları. Yapacak başka bir şey yok. B'ye geçmem lazım. Kırmızı evde oynayabilir.
Üste. Bak bu. Cross.
Arkada evin sağında.
Size değişmiş ya lan. 7-1 evin arkasına koştu. Biri şu evin içinde.
Eve girdi. Çık abi.
Aykut arkan yükselecek.
Abi kiliseye bir baktım da.
Gel buraya gel.
Alt katta. Geri giriyor ya, ne yapacaksa.
<laughs>
Biri de üst katta. Üst düştü. Kilise bu saate kadar yükselmediyse abi kontrolünü alalım.
Kilise değil sağ. Arka taraf yükselecek birazdan. Drop düştü sağına.
Gördüm. 275. Ya ben ona headshot attım da onun karı var. Safe mi abi burada?
Ya açma ya.
<laughs>
Açalım.
Neyse. En azından çabalıyor. Kaskım yok artık benim abi. %50 oyun bilgisi, %50 şans bu oyun.
Geliyor dükkan şu anda.
Şimdi birazdan biz de kötü kalırız büyük ihtimalle. Uzağa attı.
Ağacın dibinde orada. Yere uzanmış. Şurada. Bir tane şurada. Oy meydan. İki kişiler meydandalar orada.
Bir düştü.
Şurada güzel.
Biri şu ağaçta.
Tamam. Onu alabilirsin.
Alayım abi. Biraz daha sürün şunu. Ya da tamam, orayı iyiymiş. Bizim adam kaldırtmaz herhalde.
Herhalde.
Bayağı gitti yakınlarına. Ya ölmüş mü o adam? Bir loot yapıyor orada.
<laughs>
<laughs> Safe'e girelim abi.
Bak tarafta var.
Oturun direkt ya.
Sürünüyorlardır ya, dikkat edin.
Markım.
Evet.
Yanın arkası. Grubu almış.
Göstermiyor ki.
Bizim adam keşke açılsa soldan.
Evet. Açıyor ama.
Açıldı açıldı vurdu, tamam. Drop'u almış ya bizim game over. <laughs> Avukla sıkıyordu ya. Hiç gitmeyeyim dedim. Belki iki bırakmıştır ama.